Bursa Şehir Hastanesi'nde görevli hematoloji uzmanı Profesör Doktor Yusuf Bilen hemofili hastalığı ile ilgili bilgilendirme yaptı. Hastalığın ne olduğundan ve tedavi sürecinden bahsetti. Dünya Hematoloji Günü kapsamında Bursa Şehir Hastanesi'nde görevli hematoloji uzmanı Profesör Doktor Yusuf Bilen bilgilendirici açıklamalarda bulundu. Hemofili hastalarının yaşamın her döneminde kanama sebebiyle hayati tehlikesinin bulunduğuna dikkat çekti.
Ortaya çıkan kanamanın durdurulmasında gerekli olan doğuştan var olan proteinlerin eksikliğine bağlı ortaya çıkan kanamanın normalden fazla olması, daha kolay kanamalar ve daha şiddetli kanamalar şeklinde karşımıza çıkabilir. Hemofili dediğimiz hastalıkta birkaç farklı alt tipi olmakla birlikte en sık olan hemofili A ve B dediğimiz gruplar var. Hastalık ömür boyu süren bir hastalıktır. Faktörleri yerine koyma tedavisi faktörün ömrüyle sınırlıdır.
Hemofili hastalığının tedavi sürecinden de bahsetti Profesör Doktor Yusuf Bilen.
Hemofili dediğimiz hastalığın teşhisinde çeşitli özel testler kullanılmaktadır. Gelişen modern tıpla birlikte yeni üretilen ilaçlarla birlikte hastalarımız artık 15 günde bir, ayda bir gibi enjeksiyonlara kadar uzayabilmektedir. Farklı alt tiplere göre tedavi alternatifleri de değişmektedir. Hastanın düzenli tedavisi ile, düzenli takibi ile sağlıklı bir ömür sürme şansı günümüz tıbbı ile mümkün ve mevcuttur.